Ata Tarım Market. Kıyaslama.
Bakın bunu deneme yaptığımız için çekiyorum tekrardan. Bu verilmiş ağaç. Antbor verilmiş ağaç. Videoyu böyle getiriyorum. Bu da verilmemiş ağaç. Aradaki farka bakın. Bakın çiçeklerin haline. Burada çiçekler coşmuş. Daha yakından çekeyim bunu. Görün. Çiçeklerin haline. Burada da ayrı bir ağacımız coşturmuş maşallah. Yaprakların rengini dahi değiştirmiş. Antbor'un verilmiş hali. Bu da ayrı bir ağacımız.
Bitki yalan söylemez. Ata Tarım Market.